Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni yepyeni bir Truckers of Europe üçün yeni bölümüyle karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamponumuzu beyaz yaptım. Şurada şurada bir tane daha böyle kapının böyle çamurlu siyahtı, onu beyaz yaptım. Şu bastığımız yerler siyahtı, onu da beyaz yaptım. Aracı baştan aşağı beyaz yaptım ama bir tek şurasını kaldı. Orayı da ben bilerek bıraktım. Şu gördüğünüz man yazısı, man yazısını da beyaz yapabiliyorduk ama ben yapmadım arkadaşlar. Yavaştan yolumuza çıkalım. Dorsemiz nerede? Dorsemiz şurada arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bugün madene inmeyeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Ayrıyetten kötü haber. Madene yeni güncelleme gelene kadar inmeyeceğim abi. Çünkü ne kadar Çünkü bayağı param vardı. Madene indim. Gene geri madenden yük alamıyorum. Onun için tüm paralarım kayboluyor. Yani oyunu baştan yeni profil açmak zorunda kalıyorum. Baştan profil açmak zorunda da kalınca X P, para hepsi falan gidiyor. Onun için artık yeni güncelleme gelene kadar madene inmeyeceğim. Madenden boş çıkarsam da böyle iki üç kilometre falan gidince direkt hemen geriye sarıyor yani. Yani gidiyoruz gidiyoruz. <coughs> Gene geri baştan o yükü bıraktığımız yere sarıyor. Onun için artık madene yük almayacağım. Yeni güncelleme gelene kadar. Hilmi abime de sordum. O hata dedi, herkes de var oğlum dedi, gülüm dedi. O hata dedi, herkes de var dedi. Hatta bir tane Jet Sosyete diye bir arkadaş var. Ona da buradan selam olsun. O da aynı sorunu yaşıyor. Furkan dedi aynı sorunu ben de yaşıyorum dedi. Aynı sorunu ben de yaşıyorum dedi. Onun için madeni yük almıyorum dedi. Abi bu direksiyon kamerasını niye iptal etmemişiz ki? Grafikler çekici. Oynanış.
Teker yanı olsun. Çatı olsun. Geri olsun. Trailer olsun. Bir de izleme. Şu şeyi de iptal edelim. Pardon, şu koltuğu da biraz aşağı indirelim. Çünkü çok yukarıda. Arkadaşlar şu direksiyon ayarlamasını bilmiyorum. Ayarlanıyor mu, ayarlanmıyor mu onu bilmiyorum. Bir, birkaç tane video izledim. Adamlar ayarlıyor ama ben ayarlayamıyorum. Neden oluyorsa bilmiyorum da. Eğer bilen varsa yorumlara da yazsın. Yorumlara yazsın. Şeyi de değiştiririz. Direksiyonun boyutunu da değiştiririz. Çünkü bir, bir iki tane videoda gördüm. Direksiyon böyle büyüyor ya da böyle küçülüyor, genişliyor falan. Havaya kalkıyor. Kaç kilometrelik iş aldık ya biz? üç yüz altmış dört kilometrelik almışız. üç yüz altmış dört kilometreyi videoda bitireceğiz. <coughs> Dorsemiz de aracımız da aynı renkte. Beyaz. Bu yükü aldıktan sonra ne kadar alacakmışız bu yükten? iki bin lira alacağız. Arabaya led falan takmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer video biraz uzun olmazsa videoda takarım ledleri. Bugün videoyu çok erken çektim. Bugün videoyu çok erken çektim. Neden? Çünkü bayağı işlerim var bugün. İşler çok. Hem fizik tedaviye gideceğim. Fizik tedaviye de fizik tedavi hariç bir yere daha gideceğim. Oradan da direkt amcamgile geçeceğim. Yani bugün erken işlerim çoktu.
Onun için videoyu biraz erken çekmeye karar verdim arkadaşlar. Hemen iki dakika çeker, paylaşır, siz de izlersiniz. Abi araç neden tıkandı? Yük kaç ton ki yük? Yük kaç ton? yirmi bir tonmuş arkadaşlar, dayanması normal yani. Bazı videolarda görüyorum. Böyle çok ağır tonaj çekiyorlar. Böyle rampalarda araba şey oluyor böyle. Ön dikiyor falan böyle bu araba. Ön falan dikiyor, görmeniz lazım yani. Mesela bir tane tren dorsesi var. Adamlar onu alıyor böyle. Arabayı siyah. Araba böyle rampadan az, az önceki çıktığımız rampadan adam da çıkıyor. Adam böyle çıkana da öyle şaha kalkıyor araba. Görmeniz lazım yani, öyle böyle değil. Benzinimiz full. <coughs> Benzinimiz full inşallah yeter yani. Tünel yolumuza çıkan yolumuza tünel çıkar mı acaba? Arkadaşlar kargo simülatörü unuttun mu diyenler olursa daha unutmadım. <coughs> Bu oyuna güncelleme geldiğinden beri bir tane ambarın kenarına çektim Scania'yı. Kırmızı kırmızı Scania'yı ambarın kenarına çektim. Orada yatıyor yani, eğer kargo simülatörde çek derseniz çekeriz. Sıkıntı değil. Yeter ki siz isteyin. Eğer isterseniz tabii ki. Bir de şu abone olmayan çok arkadaş var. Onlar da abone olurlarsa kesin yağmur yağacak. Dedim yağdı.
Kesin ileride tünel var. Ben bilirim abi, kesin ileride tünel var. Evet, tü- tünel de var. Bakın şimdi bu araç leş gibi olacak şeyde. Araba bembeyaz. Birazdan yağmur durunca araba kirlenecek. Simsiyah olacak. Leş gibi. Hadi be abi. Güç moduna gerek kalmadan şu rampaya çık bitir. Hadi olacak hadi. Hah, şükür. Şöyle tünelin ortasına gelelim, bir fotoğraf alacağım. Ben dıştan oynayamıyorum abi. Dıştan bana bir şey oluyor yani, oynayamıyorum. İnşallah bu şeyde de bu yükte de gecikme süresi vermezler. Bir yağmur yağıyor. Frene bu baştan basalım.
Arkadaşlar <coughs> madenden yük almak için bir şey daha öğrendim. Bu oyunda bir tane belge mi ne varmış? İyi ustalık belgesi mi ne varmış? O belgeyi almadan, daha ben bu oyunda be- belge olduğunu ilk defa duydum da, dün bana, dün değil ondan önceki gün bana kuzenim demişti. Abi diyor orada ustalık belgesi diye bir şey var diyor. Eğer o ustalık belgesini alamazsan madenden iş alamazsın abi dedi. Eğer ustalık, eğer ustalık belgen varsa alırsın dedi. Bende de olmadığı için alamıyorum yani ma madenden yeni iş alamıyorum. Veya şu şöyle bir sıkıntı da olabilir. Hilmi abiye sordum. Hilmi abi de bu sorun herkeste var dedi. Zaten geçenki bölümümüzde demiştim, söylemiştim. Hilmi abi de ona da buradan selam olsun. O sorun neredeyse herkeste var demişti. Hatta Jet Sosyete diye bir arkadaşım var. Onda da varmış. YouTube'daki adı Tırcı T V. Aynı sorun onda da varmış. O da yani madende bekliyor benim araba Furkan dedi. Bir de ilerleyen güncellemelerde bakacağım. Yani madene yeni iş alacağım. Eğer sorun çözüldüyse çözüldü. Çözülmediyse naneyi yedik. Güneş doğuyor. İnşallah akşama kalmadan bu yükü bitiririz. Çünkü bazı yüklerde öyle oluyor. Gündüz alıyorsun, akşam anca yetiştiriyorsun. Bu arada bizim uyku düzenleri ne ya? Hiç bakmıyoruz öyle. Güzel, hepsi güzel.
Şu an doksan üçte gidiyoruz ama biraz böyle yavaş gibi gidiyoruz ama ivmeye bakarsan, gösterge paneline bakarsan doksan yüzle gidiyorsun. Arkadaşlar artık videoların başına şeyi koymayacağım. Baştaki görmüş olduğunuz hmm, bazı animasyonlar falan koyuyordum. Bunları artık koymayacağım. <clears throat> Neden diye soracak olursanız, bu arada belki koyarım, belki koymam ama muhtemelen koymam. Çünkü ba-, çünkü videolara bakıyorum. Mesela bu video mesela şimdi üç yüz megabayt oldu ya. Eğer o animasyonları falan koyarsan iki gigabayt oluyor, bir gigabayt oluyor, yok on gigabayt falan oluyor. Onun için artık koymamaya karar verdim. Bu arada ne kadar geldik daha? O gelmişiz ama ki yine aynı durum. Saymıyor abi. İvme kilometreyi saymıyor. Bir düzlüğe çıkalım da bir dışarı çıkalım bakalım. Şu arabanın durumu ne? Arkadaşlar geçenler, geçenlerdeki videolarda söylemiştim. Yeni yeni projelerim var diye. Yeni yeni projelerim var aynen. Ama şu anlık değil. Yoksa bir gerçek babamın tırıyla bir sefer videosu yapacağım. Ama ne zaman yapacağım belli değil.
Bu aralar çok çalışıyor. Yani işlere çok gidiyor. Hiç yakın yerlere gitmiyor. Abi şu arabanın haline bak be. Fıstık gibi aldık. Leş gibi oldu. Şuradan bir tane daha fotoğraf alalım. Tabii eğer çıkmazsa kırmızı. Tamam. İçeri gir. Az kaldı herhalde ya. Geldik galiba. Dorseye bakar mısın aynadan? Bir sağ bir sol gidiyor. Bu arada bayağı hızımız çıkmış ya. Abi ileride keskin viraj var. Ben yavaşlayayım. Bir tırın gitmesi gereken hızla gideyim. Kalkıp da jete kalkmayayım. Oo, bayağı yokuş iniş aşağı gibi duruyor ama dur bakalım. Vallahi elimi hiç gazdan çekmeyeceğim abi. <coughs> Elimi hiç gazdan çekmeyeceğim. Böyle gitsin. Ama arada bir frene basacağım tabi. Çünkü araba kayacak gibi oluyor baksana. Oo, yüz kırk ikiyi buldu abi kız. Hadi buradan dümdüz ilerledi hadi. Dümdüz ileri. Değil mi? Sa abi ya. Ama şimdi biz neredeyse yüz, yüz otuz yüz kırkı gördük. Gene geri sıfıra düştük abi ya.
Gidişe bak gidişe. Yaklaşık bir iki üç dakikaya varız arkadaşlar tahminen. Belki daha da kısa zamanda varız. Baksana çünkü şehre yaklaştık, girdik. Şehre girdik. Aracı altı çarpı iki yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Önce de baştan aşağı modifiye edeceğim. L E D, L E D ışık falan takacağım. Eğer para yeterse de komple altı çarpı iki yapacağım. Daha ağır yükler çekebilmek için. Abi biraz düşük kalitede oynuyorum. Küçük grafiklerde oynuyorum. Ama hala bazen kasıyor. Aracın boyutunu de değiştireceğim. altı çarpı iki yapacağım abi. Sevmedim bunu. Daha ağır yükler çekebilmek için mecbur altı çarpı iki. Tabii ki para yeterse. <clears throat> Park etmeyi atla. Güzel. Ge- gecikme süresi yememişiz. Arabayı nereye koyalım şimdi?
Şuradan bir araya, şu araya koyalım. Parkhaneye koyalım. Hı. Arabayı yine yık-, yık-, yıkayacağız ya. Modifiye edeceğiz, yıkayacağız. İşimiz çok yani. Önümüzdeki bölüm para yeterse Allah, Allah izin verip de bir para yeterse hem altı çarpı iki yapacağım. Yapmaya da bilirim. Hem de arabaya led falan takmayı düşünüyorum. Evet, evet arkadaşlar. Bugünlük de bir seferi daha gerçekleştirdik. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.